Arkadaşlar merhaba. Bugün sıfatlara bir göz atacağız. Kısaca anlatmaya çalışacağım sıfatları. Sıfat nedir? Hemen ona bir bakalım. Bir ismin rengi, şekli, durumu, sayısı gibi özelliklerini belirten sözcüklere sıfat denir. Renk. Şunlardan hemen bir örnek verelim. Bir ismin rengi. Kırmızı araba, kırmızı ev, gri pantolon gibi. Şekli üçgen kutu, dörtgen araba gibi. Durumu kızgın adam, hızlı uçak gibi. Sayısı 31 tane telefon, 3 tane civciv, buna benzer. Evet, sıfatların isimlerin önüne gelerek onlarla oluşturdukları söz öbeklerine sıfat tamlaması denir. Söz öbeği nedir arkadaşlar? İşte şurada hemen örnek verdim. Kırmızı araba. Şu gördüğünüz nedir? Söz öbeğidir. Evet. Sıfatlar her zaman isimlerden önce gelir. Hemen bakalım. Kırmızı araba. Arabanın sıfatı neymiş? Kırmızı olması. Demek ki sıfat isimden önce geliyor. Dolayısıyla sıfat tamlamalarında tamlanan isim, tamlayan ise sıfattır. Yani tamlanan isim. Şu gördüğünüz araba tamlanan, kırmızı da sıfatı, bu da tamlayan. Evet, böyle kısaca Türkçe sıfatın ne olduğunu anlattıktan sonra arkadaşlar isterseniz Flamanca sıfat ve isime geçelim. Sıfat het adjektif, isim ise het substantief olarak geçiyor. Bunların diğer bir ismi de bijvoeglijk naamwoord, adjektif yani sıfat için kullanılıyor. Zelfstandig naamwoord da substantief yani isim için kullanılıyor. Şunları ezberlediğinizde arkadaşlar daha rahat edeceksiniz. Sıfat, adjektif, isim, substantif. Bakın buraya het de yazdım tanımlıklarını. Het adjektif, het substantief olarak ezberlersiniz tanımlıklarıyla beraber. Evet, iyi olur. Örnek verelim hemen. Tanımlık, sıfat ve isim. Bakın, önce tanımlık geliyor. Yani ismin tanımlığı, sözcüğün tanımlığı neyse en öne bunu koyuyorsunuz. Bakın de auto ne oluyor? De başa geliyor tanımlık. Ondan sonra ne geliyor? Sıfat. Arabanın sıfatı neymiş bakın? Rode. Kırmızı olması. De rode auto. Tanımlık artı sıfat artı isim. Evet. Bu isim sıfat tamlaması arkadaşlar.
Kırmızı araba. Bakın rode adjektif. Neydi adjektif? Sıfattı. Araba da auto değil mi? Sübstantif. Neydi sübstantif? İsimdi. Şimdi çok takıldığımız yerlerden bir tanesi de sıfatların e eki alması ya da almaması. Hangi sıfat e eki alıyor, hangisi e eki almıyor? Ona bir bakalım arkadaşlar. Çok basit. Dikkatli dinlediğiniz takdirde bu işi %100 çözeceğinize eminim. De auto, araba. De rode auto. Bakın burada dikkat ediyorsanız ne almış? E takısı almış. Bunu anlatıyoruz. E takısı. Ne zaman E takısı alacak, ne zaman E takısı almayacak? De rode auto, pardon, evet, de rode auto, kırmızı araba. Sıfat rode olması, değil mi? Kırmızı olması. Auto isimde. Adjektif, sübstantif. Burada belirli araba de gördüğümüz için burada tanımlık arabayı biliyoruz. Belirli bir araba olduğunu biliyoruz bunun. Kırmızı araba. Een auto herhangi bir araba, bir araba belirsiz. Een rode auto herhangi bir kırmızı araba. Bakın burada da ne almış? E takısı almış. Sıfat E takısı almış. Demek ki buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? İsimlerin tanımlığı de ise, isimlerin tanımlığı de ise bunu sakın unutmayın. Belirli ya da belirsiz olursa sıfatlar E takısı alıyor. Eğer isimler de tanımlığındaysa sıfat tamlaması yaptığımızda sıfatları E takısı alacak. De ya da een. De rode auto, een rode auto. Şimdi hetlere bakalım. Het huis, ev. Het grote huis, büyük ev. Bakın burada da belirli. Het grote huis, belirli bir ev, bilinen ev. Een huis, herhangi bir ev, belirsiz. Bakın burada işte değişiyor. Een groot huis. Bakın grote e takısı ne yapmamış? Almamış. Demek ki buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Biraz önce ne demiştik?
De tanımlı alan isimlerin sıfatları her zaman ne alır? E. E eki alır. Fakat het tanımlı alan isimlerin sadece belirli olanları, belirli, bakın burada het huis, belirli ev, bilinen ev, ne alır? E takısı alır. Ama eğer isimlerin tanımlığı hetse ve belirsizse, buradaki olduğu gibi een groot huis, herhangi bir büyük ev gibi een takısı gelirse het tanımlı olan isme o zaman ne oluyor? E takısı almaz. Yalın haliyle ne olur? Groot olarak sıfatı kalır. Evet. Bakın buraya dikkat ettiyseniz O'lardan bir tanesi düşmüş. Groot, grote. Evet. T'den sonra bakın E eki getirilmiş. E eki getirildiği için ne oldu? Buradaki O'nun bir tanesi düştü. Evet. Bu konuyu daha sonraki derslerde nasip olursa anlatacağız. Tekrardan bir kısaca bir örnek verelim. Özet olarak geçsin. De rode auto. Bakın de auto. Een rode auto. Auto de tanımlıydı. Belirli ya da belirsiz de tanımlı alan isimlerin sıfatları ne alıyordu arkadaşlar? Biraz önce demiştik. E takısı alıyor. Evet. Hetlere gelelim. Het huis. Huis'in tanımlığı neydi? Het olması değil mi? Het. Bakın ne oldu? Grote. Belirli ev olduğu için belirli olduğunu nereden anlıyorduk? Het'ten ya da dö'den anlıyorduk. Belirli ev. Het grote huis. Büyük ev. Bakın E aldı. Ama belirsiz olduğunda een. Bunu da neyden anlıyorduk? Een huis. Een groot huis. Herhangi bir belirsiz olan bir evden bahsediliyor burada. Een groot huis. O zaman ne oluyordu? Buradaki gibi E takısı almıyordu. Demek ki dö'lerin belirsizleri E takısı alıyor. Het'lerin belirsizleri E takısı almıyor. De belirli isimler, isimlerin sıfatları E alır. Belirli isimle het olan isimlerin sıfatları da E alır. Evet. Arkadaşlar Sorunuz varsa ne yapabilirsiniz? Bu videonun aşağısında kutucuklar var. O kutucuklara ne yapabilirsiniz? Yorumunuzu yazabilirsiniz. Anlamadığınız herhangi bir Flamancadan konu varsa yazın. Bir dahaki sonraki videolarda ne yapayım? Ben size elimden geldiği kadar onları anlatmaya çalışayım. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur.